Harun Ciftci rektörümüzün özgeçmişini personelimiz kütüphaneci Kübra Yazıcı okuyacaktır.
Rektörümüz Profesör Doktor Harun Çiftçi'nin özgeçmişini sizlere sunuyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle yirmi bir Nisan tarihli resmi gazetede yayınlanan iki bin yirmi bir iki yüz üç nolu karar ile Çankırı Karatekin Üniversitesi Rektörlük makamı şahsına tevdi edilen Profesör Doktor Harun Ciftci bin dokuz yüz yetmiş beş Elazığ doğumludur. bin dokuz yüz doksan altı yılında Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Kimya Mühendisliği bölümünü tamamlayan Rektör Ciftci, Organik Kimya Anabilim Dalı'nda yüksek lisansını, Analitik Kimya Anabilim Dalı'nda birinci doktorasını ve Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı'nda ikinci doktorasını tamamlamıştır. iki bin on iki yılında doçent, iki bin on yedi yılında ise profesör unvanı almıştır. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Tıp Fakültesi Temel Tıp Bilimleri Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı Başkanı ve öğretim üyesidir. Tıp Fakültesindeki akademik görevlerinin yanında Avrupa Birliği, TÜBİTAK ve bölgesel kalkınma projelerinde yürütücü, koordinatör ve danışmanlık gibi birçok vazifeyi de ifa etmiştir. Temel ve uygulamalı bilimlerdeki uzmanlıkları nedeniyle multidisipliner alanlarda ulusal ve uluslararası çalışmalara önemli katkılar sağlamıştır. Görev yaptığı üniversitede Senato üyeliği, Sağlık Yüksekokulu Müdürlüğü, Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü, Bölüm Başkanlığı, Anabilim Dalı Başkanlığı, Yönetim Kurulu üyelikleri gibi idarecilik vazifelerinin yanında bölgesel kalkınmasına fayda sağlayacak faaliyetlerin eylem ve stratejik planların hazırlanmasına rol model oluşturulacak projelerin belirlenmesine direkt katkıda bulunmuştur. Yurt dışındaki üniversitelerde misafir öğretim üyesi olarak ders de veren Rektör Ciftci, yine vatan toprakları dışında Yunus Emre Enstitüsü ve Türkiye'deki Yükseköğretim Kurumları İşbirliği ile düzenlenen toplantılarda ve eğitim etkinliklerinde seminerler düzenlemiştir. Yüce Devletimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç yılı hedeflerimize Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın telkinleriyle daha güçlü girme gayreti içerisinde çalışmalarına devam eden Rektör Ciftci, on ve on birinci kalkınma planlarında detaylıca söz edilen hedefler doğrultusunda jeotermal enerji kaynaklarının daha etkin ve verimli değerlendirilebilmesi için mühendislik, ziraat ve sağlık alanlarında düzenlenen jeotermal enerji çalıştaylarının başkanlık vazifelerini yürütmüş, ticaret ve sanayi odalarında Konya Ovası Projesi Bölgesi Üniversiteler Birliği'nde ve sivil toplum kuruluşlarında sosyal ve beşeri kalkınma, yenilenebilir enerji, turizmin yaygınlaştırılması başlıklı çalışma ve çalıştaylara itina ile katılmıştır.
Çevre ve su kirliliğinin önlenmesi, insan ve toplum sağlığının korunması, gıda güvenliği, toksikoloji, biyoaktif bileşenler, biyonanoteknoloji, risk değerlendirmeleri, sürdürülebilir kalkınma ve inovatif kimya alanlarında bilimsel çalışmalarını da sürdürmektedir. Sayın Rektörümüze üniversitemiz adına görevinde başarılar diliyor ve hoş geldin diyoruz.
Sayın Kübra Yazıcı'ya teşekkür ederiz. Tohum saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Konuşmalarını yapmak üzere rektörümüz, hocamız Sayın Profesör Doktor Harun Çiftçi'yi kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Saygıdeğer rektörüm, rektör yardımcılarım, birim yöneticilerim, değerli hazirun, hepinize saygı ve saygı, hürmetle selamlıyorum. Demin kardeşimizin çok güzel mısralarına şahit olduk. Edebiyat tabii bu milletin ilmik ilmik duygularından ve tecrübesinden akan duyguların sel olduğu alanlardır. Dolayısıyla içimizde çok güzel izler bıraktı. Ben sevgili kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Ama bu gidiş değildir. Bu sadece saygıdeğer rektörümün ifade ettiği gibi bir bayrak değişimidir. Milletimize mal olmuş beş bin yıllık bir tarih potansiyeli olan devletimizi temsil eden bayrağımızı bizler ulaşılması gereken bir yere getirdiğimizde elbette sorumluluğumuzu yerine getirmiş, vazifelerimizi ifa etmiş olacağız. Geldik, daha önce Çankırı'yı gördük, üniversitemizi gördük. iki bin altı yılından sonra kurulan üniversiteler içerisinde Çankırı Karatekin Üniversitesi hakikaten çok güzel bir yerlere gelmiş. Bunda şüphesiz Sayın Rektörümüzün, değerli ekibinin ve sizlerin katkısı oldukça fazladır. Bakmasını bilene her yerden bir ders alırsınız, geleceğe o noktada da yatırım yaparsınız. Bardağın boş tarafından destanlar yazacağınıza, bardağın dolu tarafına bakıp strateji belirleyip ona göre hareket etmeniz hepimiz için daha da fayda sağlayacaktır. Bu noktada şunu ifade edeyim. Bir bayrak değişimidir bu ama bu gidişler değildir. Biz Sayın Rektör Hocamızın, sizlerin tecrübelerinden her zaman istifade edeceğiz. Bizim kapılarımız, gönüllerimiz her zaman açık olacaktır. Bu manada ahiliğin merkezi Kırşehir'den Yarenliğin merkezi Çankırı'ya gelmekle geldiğim yerdeki insanların duygularını, düşüncelerini, selamlarını da burada sizlere ileterek o vazifeyi de ifa etmiş olacağız. Tabii Türkiye çok büyük süreçlerden geçiyor. Büyük devlet olmanın, büyük millet olmanın imtihanları da büyüktür. Bu imtihanlarla yüzleştiğimiz bir dönemde biz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirme noktasında daha fazla gayret göstermek zorundayız. Geriye dönüp başka işlerle uğraştığımızda, birbirimizle uğraştığımızda bir arpa boyu yol kat edemediğimiz gibi sorumluluğumuzu da yerine getirememiş olmaktayız. Bu manada hem milletin hakkını, hem kul hakkını, hem devletin hakkını feda etmiş oluruz. Bu duruma da biz kesinlikle düşmeyeceğiz ve buna müsaade etmeyeceğiz. Şimdi geldik, burada sizleri gördük. Neler söyleyelim, neler konuşalım diye zihnimi bir yokladım. Sayın Rektörümüz o kadar güzel ifadeler kullandı ki bizim duygularımıza adeta tercüman olmuştur. Bu manada bizler bu bayrağı aldık. Gelebileceği yerlere inşallah hep birlikte getireceğiz. Ortak akılla, ortak fikirle biz bu işleri yürüteceğiz. Büyük işler tek kişinin yapacağı bir iş değildir. Bir ekip işidir. Ekip de her zaman kucaklayıcı olacaktır. Üniversitemizin huzur ortamına katkı sağlayacaktır. Çalışma barışını arttıracaktır. İş odaklı, hedef odaklı çalışacağız. Stratejilerimizi buna göre belirleyeceğiz. İki günü eşit olan bizden değildir muhatabı olmayacağız. Biz daha fazla çalışacağız, daha fazla gayret göstereceğiz. Biz elimizden geleni yapacağız, seferle yükümlüyüz. Olduğu kadar, gelebildiği kadar ama dönüp geriye baktığımızda hoş bir sada bırakabilmişsek ki bu manada Sayın Rektörümüz çok güzel bir hoş sada bırakmıştır. Kendisine burada tekrar teşekkür ediyorum. Bunlar bizim olacaktır. Yine ifade ettiğim gibi bunlar bir gidiş değildir. Sadece ömür durağındaki tecrübelerden bir bohça alıyoruz Sayın Hocamızdan. Nereye? Gönül tezgahımıza. Bu manada da biz hocamızdan sürekli fikir alışverişinde bulup, bulunup istifade edeceğiz. Üniversiteyi ayakta tutmak, sürekli gelişime kapı açmak hakikaten zor bir iş. Bugün insanın insana tahakküm ettiği bir dönemde sıkıntıları, problemleri bir kenara bırakırcasına adeta bütün mücadeleler odağında kendini feda eden insanlar elbette bu milletin gönlünde her zaman ayrı bir yer edinecektir. Demin saygıdeğer hocamız ifade ettiği gibi biz beş saat, dört saat uyku uyuyoruz. Evet, uğrunda uykularınızı feda ettiğiniz, uykularınızı kaçırdığınız bir hususiyet varsa o hususiyet sizin davanızdır, sizin ideallerinizdir, sizin hedeflerinizdir. Ne mutlu ki saygıdeğer hocam ve değerli yönetim sizler bunları başarabilmişsiniz.
İlerleyen dönemlerde hep birlikte biz güzel işlere imza atmanın mücadelesini vereceğiz. Demin de ifade ettik. Ortak akılla bu işleri yürüteceğiz. Meselelere sadece çıktı odaklının yanında bir de olaylara bakış açımız daha farklı olacak. Gönlümüzü koyacağız. Olabildiğinde, olabildiğinde hedeflerimizi gerçekleştirmiş olacağız. Ben sizleri bu noktada daha fazla Ramazan gibi günde bekletmek istemiyorum. Samimi bir şekilde duygularımızı ifade ettik ve biliyoruz ki ülkenin kalkınması bilgi üretiminden geçer. Bilgi üretiminin, üretiminin muhatabı da üniversitelerdir, akademisyenlerdir, sizlersiniz. Dolayısıyla bilginin topluma, teknolojiye dönüşümü noktasında çabamız daha da artarak devam edecektir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye'de kabuğuna sığmayan bir Türkiye var. Yeniden büyük Türkiye'nin idealleri, hedefleri, sınırlarının çizildiği bu ortamda bizler de buna katkı yapacağız. Öyle ümit ediyoruz, o doğrultuda çaba sarf edeceğiz. Biz akademik duruşu güçlenmesi için çaba sarf edeceğiz. Özellikle bilginin teknolojiye dönüşümü noktasında kavşak olan altyapımızı güçlendireceğiz. Eksik olan idari manada olsun, fiziki manada olsun yapılarımızı tespit edeceğiz. Birçok hususta rektör hocamın düşüncelerini ben aldım. Az çok kafamızda yer edindi. Yapılanlar, yapılacaklar, sıkıntılarımız, problemlerimiz, aşacaklarımız net bir şekilde ortaya koyulmuştur. Dolayısıyla burada Sayın Rektör hocamızın ve ekibinin yakmış olduğu meşaleyi inşallah bizler burada teslim alıyoruz. Bizden sonrakilerine de Sayın Hocamın yaptığı gibi eser müessirini tanıtır ifadesiyle gönül rahatlığıyla teslim edebilirsek de çok mutlu olacağız. Ben hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Duygu ve düşüncelerini aktardığı konuşmalarından dolayı değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Devir teslim töreni için programımız rektörlük makamında devam edecek.